Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Uzun süredir video çekemiyordum yoğunluktan dolayı. Ee, bugün şöyle bir fırsat buldum. Hemen e, bir video çekeyim dedim. Bu Yasemin çok güzel açıyor ve çok da güzel kokuyor arkadaşlar, maşallah. Sukulentlerim e, güzel gidiyor. Bunlar için, bunlar için ayrı bir video çekmek istiyorum. Tek tek göstereceğim sukulentlerimi. Ee, tabii ki ölenler falan bende de oluyor. Yananlar. Güneş o kadar etkili ki arkadaşlar. Şöyle ortancam çok büyüdü. Çok güzel maşallah ama e, sıcaklardan dolayı artık açmıyor galiba. Şurada klematis almıştım. Çok güzel, bu da açtı. Hiç durmadan çiçek aç-, açıyordu arkadaşlar. Yine tomurcuk geliyor. Mor renkli. Buna da bayıldım. Gerçekten çiçekleri muhteşem klematislerin. Ee, şöyle çok e, sukulentleri ayrı detaylı çekeceğim. Burada ipek çiçeğim var. Bu da kaç gündür sulamadığımdan bu şekilde zavallım. O kadar sıcak ki arkadaşlar, sıcaklardan dolayı tabii e, neredeyse günlük sulamak gerekiyor. Sardunyalar açsa bile hemen geçiyor. Şu şekilde. Şurada en çok beni sevindiren Madagaskar Yasemin'im açtı arkadaşlar. Bunun tabii kaç tanesini koparttım aradan, çocuklara veriyorum her gördüğümde. O kadar güzel kokusu var ki anlatamam size. Çiçeklerini de açtığında çok güzeldi, muhteşemdi ama video çekemediğim için. Ee, diğer Yaseminlerden çok daha yoğun ve parfüm kokulu arkadaşlar. Gerçekten çok güzel kokusu. Şöyle tekrar tomurcukta olanlar. Bakar mısınız maşallah. Her tarafında tomurcuklar dolu. Güzel gelişti bu. Güzel gidiyor. Şunlar da açarsa tekrardan açmış halini inşallah bakalım kısmet olursa çekebilirim. Böyle bunlar da sıkıştı. Burada yer olmadığından artık bu şekilde. Bu da Hoya bordo olan, e, arkadaşlar şu, e, ada Yasemini. Bu da pembe çiçekli olanı. Bu şekilde asmıştık ama düştü bu da. Tekrar asacağız. Şurada normal Hoya karnosa var arkadaşlar. Çok çok büyük. Ee, bunu satışa koydum artık yer olmadığından. Böyle çok fazla güneş de göremiyor çünkü e, yer yok artık. Bunu böyle bu zavallıyı buralara koydum. Bunu isteyen arkadaşlar o kadar büyük ki zaten anaç. Hemen çiçeklenecektir. Benimki artık hiç burada güneş görmüyor. O yüzden biraz güneş görmesi gerekiyor açması için. Bu iki yüz elli liradan, e, satışta arkadaşlar, çok büyük. Şöyle tekrar göstereyim şeysini.
Sürgünü. Çok kocaman bir Hoya carnosa. İsteyen arkadaşlar iki yüz elli liradan satışta. İnanın çok uyguna koydum. Ee, ayrıca özellikle göstermek istediğim e, şu şekilde arkadaşlar gloksinyaları satışa koydum artık çünkü baş edemiyorum. Ee, iki güne bir sulama istiyor ya da günlük sulama istiyorlar. Havalar çok sıcak. Tabii ki ben de çocuk baktığım için e, bunlarla ilgilenemez oldum. O yüzden de inanın birçoğunu kaybettim zaten. Şu şekilde tomurcuklu olanlar var. Böyle büyük fideler arkadaşlar seksen liradan satışta. İnanın bu fiyatlara gloksinya özel tür bulamazsınız. Zaten çoğu da çiçeklenme boyutundalar. Küçük fideleri zaten satışa koymayacağım. Şunlar mesela biraz daha küçükler. Özellikle Kayseri içi almak isteyen olursa, bir de toplu almak isteyen olursa fiyatta biraz daha indirim yapacağım arkadaşlar. Çünkü ölmelerini de istemiyorum artık. Şurada da arşimenesler, aynı saksıları aldım. Pet bardaklarda çünkü daha çabuk kuruyorlar. Şu şekilde bunların hepsi farklı fideler. Şurada yine çocuk odasındaki fidelerim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Büyük fideler seksen liradan satışta. Kayseri içi yine almak isteyen tabii ki biraz daha küçükleri var. Hani kargo olmayacağı için bunlar bunlardan da satışa koyabilirim biraz daha uygun şekliyle. Kayseri içi tabii ki almak isteyen olursa. Bir de dediğim gibi toplu almak isteyene fiyatta biraz daha indirim yapacağım arkadaşlar. Şöyle geçeyim. Şöyle büyükler mesela şunlar. Şu şekilde arkadaşlar fidelerim gayet güzel maşallah. seksen liradan satışta gloksinya bunlar e, özel türlerden. Katlı ve e, çilli olanlardan arkadaşlar. Tabii ki renk e, belli değil, onu söyleyeyim, onu belirteyim. E, çünkü tohumdan yetişti bunlar. Kohlera e, birkaç tane var büyümüş elimde. Hani isteyen kohlera da yine birlikte alabilir. Onlar da yine seksen liradan satışta. Şurada birkaç tane episkiyan var. Şöyle bunlar da büyüdü bakın. Bunlar da seksen liradan satışta. İnanın fiyatları çok çok uygun tuttum. Yani bu fiyatlara e, yok bu şekilde. Yine şunlar gloksinyalarım. Böyle beraber ekmiştim.
Şunları göstereceğim arkadaşlar. Bakar mısınız güzelliğe? Episkia. Farklı türler bu ikisi. Bunlar da yine seksen liradan satıştalar. Arkadaşlar inanın, e, bakamadığım için artık bu fiyatlara satışa koydum. Çünkü havalar çok sıcak. Her gün, e, sulanmak istiyorlar. Ben de maalesef onu yapamadığım için torun çünkü, e, tüm günümü alıyor onunla ilgilenmek. Maalesef sulamasını yapamıyorum. O yüzden de bayağı bir, e, gloksinyalardan da kaybım oldu maalesef. Küçük fideler dayanamadı. Hemen çürümeye başladılar. Şöyle şu şekilde göstereyim. Şu kohlera galiba ama şurada mesela. Yani bunlar da o kadar çok tabii ki ilgi ve bakım istiyor arkadaşlar. Bunu da tekrar dikeyim bakayım, şansa deneyeyim. Bu şekilde fideler. Ee, Kayseri içi olursa tabii ki çok daha sevinirim. Elden teslim olur. Ee, benim için de kolaylık olur. Kargo yapmadan. Yoksa sonbaharı beklemek istiyordum arkadaşlar. Yani hem bunlar çiçeklensinler, çiçeklerini açsınlar. Herkes o şekilde alsın istiyordum. Hem de havalardan dolayı, e, daha rahat kargo gönderirim diye düşünüyordum. Ama şu anda dediğim gibi artık bakamadığım için böyle büyük olanları satışa koydum arkadaşlar. Burada da millilerim var. Hepsini şu şekilde artık yer darlığından dolayı aynı saksıya diktim. Şundan açtı sonradan. Şu şekilde bakar mısınız? Çok tatlı, çok güzel, harika bir renk. Şöyle katlı. Bayıldım buna da. Böyle bir yeli denen açtı sonradan. Açanlar bunlar. Şurada beyazım var. Şöyle kar beyazlı. Şu kırmızı arkadaşlar. Kaktüslerim çok güzel büyüdüler maşallah. Bakar mısınız? Çiçeklerin biri açıyor, biri geçiyor. Bunları da ayırmam gerekiyor zaten. Hepsi çok sıkışık oldu. Böyle bu renkli olan kaktüs, bu da satışta arkadaşlar. yüz liradan satışta bu da. Şu da açacak. Bugünlük videomda bu kadar olsun arkadaşlar. Ee, almak isterseniz e, Instagram'dan Yasemin Çiçekleri otuz sekizden ulaşırsanız sevinirim. Oradan yardımcı olayım. Ee, yine kanalıma da destek olur, abone olur, beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Ee, tekrar diğer videoda sukulentleri çekeceğim inşallah, Allah kısmet ederse. Görüşmek üzere. Herkese sevgi ve selamlarımı gönderiyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.